24 Kasım 2025. Yine göbüşüm ve ben artı mozamız. Efendim FarmerTube bardağımız şöyle. Yayın sonu malum saat 10. Foto çekim için bizimkiler şu an <laughs> dizine sığmaya çalışıyoruz. Gelmek isteyen herkesi her gün bekleriz efendim. Saat 8'de başlıyoruz. Saat 10'da yayınlar sona eriyor. Bilginiz olsun, gelmek isteyen herkesi FarmerTube YouTube kanalına bekliyoruz. <laughs> Bizimkiler de bir yer bulabilirse. Siz de katılımsız şartsız gelebilirsiniz. Hani saat 8'de son yayından bakın nerede olduğumuzu, oradan gelebilirsiniz direkt. Ya da yayın başında ben söylerim. Görüşmek üzere efendim.